Merhaba arkadaşlar. Görkem Yel adlı arkadaşımızın talebi üzerine burulma, eğilme ve kesme kuvveti olan bir soru ayarladık. Şimdi sorumuzu okuyalım. Şekildeki kol çapı otuz milimetre olan içi dolu çubuk ile birleştirilmiş ve çubuk duvara kalınlığı üç milimetre olan kaynak ile bağlanmıştır. Şurada. Bir saniye. Şöyle üç milimetre kaynakla bağlandı şöyle çepeçevre. Kola iki kilonewtonluk yük etki etmektedir. Şuradan F kuvvetimiz etki ediyor. Uzunluklar L bir şurası yüz milimetre, L iki de yüz milimetreymiş. Birleştirilen parçalar E üç yüz altmış, sigma akması üç yüz altmış çelik malzemeden yapılmıştır. Kaynak birinci kalite olup emniyet katsayısı S bir buçuktur olarak verildiğine göre A bölgesindeki kaynağın emniyet kontrolünü yapınız. Buradaki kaynağın emniyet kontrolünü yapacağız. Tamam mı? Şimdi, şimdi buradaki F kuvvetimizi biz önce buraya taşıyacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle taşıyalım. Buna da F üssü diyelim. Tamam mı? Şimdi bu getirdiğimiz F kuvveti tam orta noktaya geldiği zaman şuraya. Burada ne getirecek beraberinde? Moment getirecek değil mi? Buradan L bir moment olarak. Yani bunu buradaki kuvveti ne yapacak? Vuracak buraya doğru. Şöyle. Yani bu böyle şey gibi burulacak yani böyle şişe gibi. Buradan kuvvet uyguladığınızı düşün. Hani şişenin kapağını böyle sıkıştırıyorsunuz ya, şu ortası buruluyor. Onun gibi bu buradan vuracak. Kuvvet yüzünden. Şöyle bir şey yapalım. M burulma diyelim. Tamam mı? M burulma. Buradan M burulma kuvvetimiz geldi. Sonra kuvveti buradan alıp bu sefer kaynak noktasına taşıyacağız. Tamam mı? Kaynak noktasında başka hangi kuvvetler yol açacak? Önce ona karar vereceğiz. Şuraya taşıyalım. Buraya da F iki üssü diyelim. Tamam mı? Buradan şimdi kuvvet burada bir eğilme kuvveti oluşturacak şöyle. Değil mi?
Şöyle de şuradan keseceği için o kesme kuvveti oluşturacak. Şuraya sigma eğilme diyelim. Tamam. Bunlara karar verdik mi? Şimdi kaynağın emniyet kontrolünü yapalım bakalım. İlk başta burulma gerilmesinden başlayalım. Formülümüz neydi? Formül kağıdımızdan bakarsak T B eşittir M B bölü V B. Değil mi? M B'miz neydi? Bak burulmayı yapıyoruz. Burulma. M B ne? Burası L bir. L bir uzunluğu kuvvet çarpı kuvvet kolu ya. L bir uzunluğunu alıyoruz. F çarpı L bir bölü. Yani şurayı yapıyoruz. Tamam mı? O yüzden de L bir bölü V B'miz ne? Formül kağıdımızdan hemen. Şimdi eylemsizlik momentimiz. Önce bir şeye gösterelim. Bu şimdi içi delik diyor ya. Pardon, içi dolu diyor ya. Burada kaynak kalınlığını hesaba katmamız lazım. Tamam mı? Yani şöyle anlatayım. Çizelim. Şöyle. Şimdi ne demiş? üç milimetre kaynak demiş. Tamam mı? Çapımız da otuz. Şimdi şurası otuz. Burayı vermiş. Kaynak kalınlığımız üç. Yani bunun üstüne kaynak yaptı ya. Çepeçevre kaynak yapıyor ya. Yani o yüzden şurası, buralar üç milimetre. Burada üç milimetre. Değil mi? Kaynak buradan da geçiyor ya. O yüzden otuz ya. üç, üç de altı, otuz altı. Bunun dış çapı da. Tamam mı? Evet. Tekrar buraya gelelim. Ne diyor? V B'miz V B'miz eşittir I P bölü D bölü iki demiş, değil mi? I P'miz ne? Pi bölü otuz iki çarpı D dört eksi D sıfır dört. Tamam mı? Şimdi bunu buraya getirirsek pi bölü otuz iki çarpı D dört eksi D sıfır dört bölü demiş. Yani ters çevirip çarparsak çarpı iki bölü D. Tamam mı? Bunlar sadeleşir. Burada on altı kalır. Ana formülümüz ne oluyor? Pi bölü on altı çarpı D dört eksi D sıfır dört bölü D. Şuradaki D de buraya geçiyor, tamam mı? Evet. Buradan şunu da şöyle alalım. Olmadı. Şuraya alalım o zaman. Çok yavaş çözüyorum ya, kusura bakmayın. Direkt bir şey yaptım, hiç antrenman yapmadım. Şimdi kuvvetimiz neydi? iki kilonewton, iki bin Newton çarpı L birimiz neymiş? L bir L iki eşittir yüz.
Ama L bir bak burada dikkat edin yani. Tamam mı? İkisi eşit ama. Pi bölü on altı çapımız otuz altı eksi otuz dört bölü otuz altı. Tamam. Hesaplarsak kırk iki virgül iki megapascal geliyor. Şimdi neyimiz var? Kayma gerilmesi. Kayma gerilmemizi de hesaplayalım. Kayma kesme. Kesme gerilmemiz F bölü A'dan iki bin bölü pi bölü dört çarpı D kare eksi D sıfırın karesi. Böyle kaynak oldu mu zaten her zaman arkadaşlar büyükten küçüğü çıkaracaksınız. Tamam mı? İşte atalet momentinde, eylemsizlik momentinde, işte atalet momentinde gerçi şey olmuyor da alanda bunu karıştırmayın. Buradan altı nokta dört megapascal geliyor. Şimdi şöyle şöyle yapalım. To Ö A kayma. Şimdi bu to kesme ile şunla, tamam mı? Burulma, to burulma farklı eksende bunların ikisi. Yani bunlar farklı eksende olduğu için bunların bileşke kuvvetini almamız lazım. Statikten hatırladığınız şey olarak vektörel olarak toplayacağız biz bunları. Tamam mı? Vektörel olarak toplayacağız. Burada vektörel toplama diyelim.
Karelerinin karekökü. Şeyle karıştırmayın. Bileşke gerilmeyle karıştırmayın. Bu vektör toplama ayrı bir şey bu. Yani statikten. kırk iki virgül ikinin karesi artı altı virgül dördün karesinin karekökü. Bunlar yani şu kuvveti hesaplıyoruz biz. Şunu. Ne gelmiş? kırk iki nokta yedi megapascal. Artık hesabımızda bunu kullanacağız. En son eğilme gerilmemiz kaldı. Hemen böyle de yine de formül kağıdımızın o sayfasını açalım. Açık dursun. Sigma E M bölü V E. M bölü V E de keşke. Şuradan şunu da gösterelim de. Şimdi V E'miz ne? I bölü D bölü iki, değil mi? I'miz ne? Total momentimiz bir bölü altmış dört çarpı D dört eksi D sıfır dört. Yine aynısı. Bunu buraya taşıyoruz. Tamam mı? Aynı formül. Bu ikiler gidiyor. otuz iki kalıyor. Bu bunun altına gidiyor. Aynısı daha deminin. Bunda sadece altmış dördü ikiye bölüyoruz. Tamam mı?
Civatalar açtık. Buradan eşittir diyelim. F çarpı, şimdi eğilme gerilmesi diyor ya. Eğilme gerilmemiz nerede arkadaşlar? Burada. Sizce biz şuradaki momenti kullanırken kuvvet çarpı kuvvet kolu yapacağımızda hangisini alacağız? Şu an bir düşünün. L bir mi L iki mi? L iki. Çünkü bu kuvvet bizi ilgilendiriyor. Tamam mı? Burada da L iki diyoruz. Daha demin formülümüzün nasıl çıktığını gösterdik. Eksi D dört fark etmez. Böyle de yazabilirsiniz. Kuvvetimiz iki bin Newton'du. L ikimiz yüz milimetre. Pi bölü otuz iki otuz altı dört eksi otuz dört bölü otuz altı eşittir seksen dört virgül üç megapascal geliyor. Buradan şimdi üçü de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bir bunun üçlüsü var. Tamam mı? Ee, kayma teorisine göre bileşik gerilmede dört. Biçim değiştirme ise üçü kullanıyoruz. Yani şurası dört ya da üç oluyor. Burada soruda vermiş bunu. Soruda verdiği için dördü kullanacağız biz kayma teorisine göre. Buradan bileşke gerilme diyelim. Sigma eş eşittir. Üstteki formülü yazıyorum. Şimdi bunu alırsak sigma m'imiz ne? seksen dört virgül üçün karesi artı dört çarpı diğerimiz de kırk iki virgül yedinin karesi.
Tamam, bu da bir nevi vektörel toplam oluyor. İşte ikisi farklı eksende ya, bir ezilmeyle işte eğilmeyle şey, diğer tau kuvvetleri kayma, kesme, burulma. Bunları işte şundaki gibi vektörel bir kuvvet, tek kuvvete çeviriyoruz. Buradan da yüz yirmi megapascal. Şimdi tau emniyetimiz neydi? Sigma akma bölü S değil mi? Akmamız kaç? üç yüz altmış, eşlemiz S'imiz de bir buçuk. üç yüz altmış bölü bir buçuk dersek iki yüz kırk megapascal emniyet değerimiz olur. Sigma eş neydi? yüz yirmi. Sigma emniyetimiz de bundan büyük olduğu için bu kaynak bu kuvvetleri taşır. Anladınız mı? Bir dahaki soru çözümü ne hakkında olsun? Hangi konuyu? Burkulma, flambaj ister misiniz? Kaynakla karışık. Güzel sorular var. Yorumlarda yazabilirsiniz.